Evet, şimdi Merve ile çok dar bir yere kaç hamlede girmişizdir Merve? Burada kaç set yapmışızdır?
5 falan mı? Daha mı fazla?
Belki de 6-7 set yaptık biz buraya girmek için.
Evet.
Çünkü ön gerçekten çok yakın. Şöyle göstereyim oturma alanımdan. Arka alandan gösterelim. Yani çok çok az bir yerimiz var. Hem önde hem arkada. Epey bir uğraştı Merve, buraya girdi. Şimdi size de nasıl çıkacağını anlatmak istedik. Ne yaptın şimdi Merve? Vitesini drive'a aldın.
Evet. Biraz sola kırdım.
Tam sola kırdın. Şimdi gelebildiğin kadar yavaş yavaş geliyorsun.
Gıdım gıdım gidiyorum.
Evet, çok minik geliyorsun ki değersek de bir şey kırılmasın. Değil mi? Yumuşak bir dokunuş olsun illaki değersek diye. Daha gidemem dediğin yere kadar geliyorsun, duruyorsun.
Tamam.
Şimdi bunu senin göz kararın bayağı iyi. İyi algılayabiliyorsun ama göz kararı iyi olmayan öğrenciler var. Onlar da bunu ne yapacak biliyor musun böyle bir durumda? Gidebildiği kadar gidecek, sonra duracak, arabanın el frenini çekecek, parka alacak. Sonra çıkıp bakacak. Yani içerideki görüntüyle dışarıdaki görüntünün orantısını kuracak. Daha sonra gelecek, tekrar vitesi geriye alacak. Al bakalım. Direksiyonu ne yapacağız?
Şimdi sağ.
Evet, tekerleklerimiz sağa dönüyor. Tekerleklerimiz sağa döndüğünde bu sefer arkadaki arabayla çok yakınız. Sensörümüz kesiksiz ötene kadar geliyoruz. Sensör yoksa yine göz kararı geliyoruz. Evet, şu an bitti.
Bitti. Sola kırdım.
Sensör yoksa gelebildiğimiz kadar gelip inip tekrar bakıyoruz. Evet, bu sefer sola kırdı Merve. Tekrar ileriye bakıyoruz. Gidebildiğimiz kadar santim santim böyle. Tabii ki cetvelle ölçmüyoruz. Göz kararı santim hesabı yapıyoruz.
Tamam.
Evet. Sonra tekrar ne yapıyorsun?
Tekrar geri.
Vites geriye, direksiyon sağa ve tekerlekler sağa. Ki arabamızın arkası sağa doğru gelirken onu önden de göstereyim. Burnumuz da sola doğru çıksın. Derdimiz bu. Evet. Arka bitti.
Tekrar sola.
Şimdi öndeyiz. Sola kırdık. Gidebildiğimiz kadar sola gideceğiz. Gidemediğimiz yerde durup yine tekrar vitesi geriye alıp tam sağ yapacağız. İyi mi?
İyi.
Şimdi vites geriye, direksiyon sağa.
Şimdi tekrar geri.
Böylelikle arabanın arkası sağa giderken burnu yola doğru birazcık daha açılacak. Evet, sensörümüzün sesi kesiksiz öttüğünde 20 santim var demektir. Biz o santime kadar yavaş yavaş geliyoruz. Tekrar şimdi dışarı çıkmak için bir hamle daha yapıyoruz. Bakalım çıkabilecek miyiz?
Çıkar mıyız?
Çıkamayabiliriz. O karar sana kalmış. Çıkamazsan gidip bir daha hamle yapacaksın. Zaten evet, bizim buradaki amacımız neydi?
Bir daha yapacağım.
Bu hamleleri pratik hale getirmek.
Bir daha yaparsam çıkarım.
Evet. Tekerlekleri nereye kırarsanız arabanın arkası oraya gider. Şu an tam sağa kırdık. Arabanın arkası tam sağa gidiyor. Arka tam sağa gidiyorsa burun da sola açılıyor. Yani geri gidişlerde hiç önü düşünmeyin. Sadece geriyi düşünün. Arka nereye? Direksiyon oraya. Sloganımız bu. Arka nereye? Direksiyon oraya. Evet. Direksiyonu gösterelim. Şu an solda.
Evet. Şu an sola doğru gidiyor araba. Duralım. Bir hamle daha yapalım mı?
Yapalım.
Şimdi direksiyonu ne yapacaksın?
Daha güvenli olur. Sağa kırıyorum.
Evet, sağa kırıyorsun.
Vitesimi geri alıyorum.
Vitesi geriye alıyorsun. Ve arabanın arkası böylelikle nereye gidiyor?
Sağ.
İçeriye.
İçeri.
Sağa gidiyor kaldırıma. Burnu da dışarıya açıldı. Artık kurtardık değil mi?
Evet.
Şimdi direksiyonu sola kırıyoruz. Vitesimizi drive'a alıyoruz.
Araba geliyor.
Onu bekleriz. Arkaya da bakalım. Arkada da var mı bir şey?
Yok.
Tamam. Ondan sonra tekerlerimiz şu an tam solda.
Evet.
Kalkacağız. Direkt bu binaya doğru gitmemek için gaz kullanmayacağız.
Hı hı.
Freni yarılayarak kalkıp arabamızı şu yolun ortasına sokmaya çalışacağız. Yani direksiyonu toplayacağız. Hadi kalkalım. Kalkalım. Hiç gaz kullanmıyoruz. Direksiyonu topluyoruz. Şu an tekerlerimiz sağa bakıyor. Arabamız düzeldiğinde o sağa bakan tekerleri düzeltmemiz lazım. İşte bu. Şimdi düz bakıyor. Şimdi solumuza bakıp sağa döneceğiz. Sağ tarafta aynayı arabamız geçtiği zaman ayna olarak tam kırıp, evet, yavaşça gelelim. Gelen araca bakmıyoruz. Şu çıtanın ucu sağ şeride bak değdi, şu anda açmaya başlıyorsun. Bu bir. Evet, bu da ikinci T. Yani önce bir yarım açıyoruz. Sonra ikinci yarımı açıp şeridin içine oturuyoruz. Tekrar sağa girelim. Şimdi bu sağ şeride, sağ sokağa gireceğimiz zaman yine aynamız kaldırımı geçiyor. Geçti mi? Tam kıralım. Araba uzak olduğu için. Tam kırınca beyaz arabanın arkasına girecektik. O yüzden tam kırmadan burayı ortaladık.
Hı hı.
Park edeceğimiz yere bakalım mı? Müsaitse bir de park yapalım. Evet, bu sıcak günde yana yana direksiyon dersi.
Dolmuş herhalde.
Evet, bizim yerimize birisi girmiş. <laughs> Şurası da çöp mü vardı?
Yok.
Tamam, buraya girelim. O zaman bunun yanına girelim.
Şimdi biraz yaklaşmam gerekiyor.
Evet, ne yapıyoruz? Evet, biraz yaklaşıyoruz bu arabaya. Düzeltiyoruz direksiyonumuzu ve arkaları eşitliyoruz.
Biraz gidiyorum.
Arkaları şuradan aynadan çekeyim. Eşitledik.
Evet.
Değil mi? Aşağı yukarı. Benzer bir şey yapıyoruz. Sonra ve direksiyonu gireceğimiz yöne tam sağ yapıp, evet.
Şimdi geri alıyorum. Sağ yapıp biraz sağ meyilli olarak açıyorum.
Evet, çok güzel oldu bu.
Tamam.
Vites de geride. Şimdi nereye kadar geliyoruz? Anlat bakalım bize.
Sağ aynamız arabaya geçene kadar.
Peki neden direksiyon yarımını açtık? Onu da söyler misin?
Yoksa o tarafa çarpabilir.
Evet.
Burası dar olursa özellikle tehlikeli olur.
Burun çok açılıyor. Tam kırdığımızda burun çok açılıyor. O arabaya burnumuz değmesin diye sağa kırıp yarım turunu açtık. Tekerlerimizin düz olduğundan eminsek bir tur kırmamız da yeterli. Aynamız geçti mi bu arabayı?
Evet.
Tamam. Arka tampon çıktı.
Tamponumuz da yukarıda.
Tamam. O zaman ne yapıyoruz?
Evet. Ben sola kırıyorum.
Şuradan da görelim. Burun bu kadar açıldı. Tam kırsak ne kadar açılacaktı? Burun buradan çarpacak gibi gelecek yine bize. Ama ayna geçtiği için çarpmayacak, değil mi?
Evet.
Evet, burunu kurtardık. Sağdaki kaldırıma da bakıyoruz.
Evet, çok güzel. Devam, devam. Paralel olalım. Biraz daha. Evet, arkadaki araba da düştü artık aynaya ve paralel olduk ve çok yakın olduk. Gayet de güzel oldu. Sana da göstereyim istersen. Tabii gölgeden görünmüyor ama biz sıfırladık yani burayı. Zaten öndeki arabadan da belli oluyor. Arkadaki arabadan da belli oluyor. Geri giderken gaz kullanılır mı? Sence kullanılır mı? Gaz.
Hayır. Hayır, kullanılmaz.
Kullanılmaz değil mi? Evet. Vitesini drive alıp çıkabilirsin.
Hı hı.
Bazı durumlarda ihtiyaç olabilir. Hangi durumlar? Hem çık.
Çukurdaysak.
Çukurdaysak, kasisin üstüne çıkacaksak veya eğim geriye doğruysa, değil mi?
Hı hı.
Yukarı doğru bir eğim varsa gaz kullanmadan nasıl çıkacağız ki? Çıkamayız. Yani gazı, freni, dönüşe, şuna buna göre ayarlamayalım. Gaz, fren tamamen yüzeyin eğimine ve o sıradaki yapacağınız işleme göre değişir. Sağ daha yavaş. Ayak yine gazda olmasın. Burada ben azıcık bir fren kullandım sen kırarken. Fark ettin mi?
Basmıyordum ama hiç.
Basmasan da orada acil bir şey olduğunda ayağın direkt gaza gidecek, biliyor musun?
Tamam.
Ayağın frenin üstüne döneceksin. Sağda dönelim. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar. Dönüşlerde araba zaten otomatik aracımız bizim. Otomatik araba zaten freni kullanmadığınız takdirde 10'la gider. 10 kilometre hızla gider. Zemin düzse. Eğimliyse daha hızlı gider ki orada hafif bir eğim vardı. Eğim yukarıysa evet, o zaman biz ne yaparız? Biraz gaz kullanabiliriz. Ama eğim aşağıysa veya düzse dönüşlerde, özellikle keskin dönüşlerde ayağımızı gazın üstüne geçirmemiz bile yasak. Değil mi?
Evet.
Yazılı sınavdan korkuyormuş. Yazılı sınav bu işin en basit kısmı arkadaşlar.
Aynen öyle. Çıkmış soruları çözerseniz yeter.
Aynen. Tam kıralım. Çıkmış soruları birkaç dönemin çıkmış sorularını çözdüğünüz takdirde çok rahat geçersiniz. Neden? Çünkü kurallar hiçbir zaman değişmiyor. Yıllardır, yüzyıllardır aynı sorular sorulmak zorunda çünkü kurallar aynı. Yani ne kadar değişik soru çıkarılabilir ki?
Aynen.
Sağdan dönelim. Bir daha park istiyorlar. Hadi gel bir park yap bakalım. <laughs> Bir kere daha. Senin için de iyi oluyor.
Ama park yerimiz gitti.
Park yerimiz o zaman o beyaz şey değil miydi? Beyazın arkası değil miydi? Orasıydı. Evet, devam et sen. Şimdi ayak frende gazda anlatın diyor. Buraya yaklaşıyoruz. Yaklaştık bu arabaya. Şu çıtadan anlıyoruz değmeyeceğimizi. Arkaları eşitliyoruz. Arkalar eşit mi? Aynadan bakalım. Aşağı yukarı eşit. Tamam. Vitesimizi geriye alıyoruz.
Direksiyonumuzu tam sağa kırıp yarımını açtık.
Hı hı.
Evet, gel bakalım aynamız geçene kadar. Yanınızda olmak isterdim demiş öğrencimizin biri. Yanımızda sayılırsınız, merak etmeyin. O yüzden canlı yayın yapıyoruz hep beraber. Şu an sürüş öğreniyoruz. Aynamız geçene kadar geliyoruz bu arabayı. Ayak hep frende, otomatik araba. Aynamız geçti. Sonra evet, tampon da yukarıda.
Tamponum yukarıda. Solu kırıyorum.
Tam sol. Evet, yavaş yavaş. Burnumuz garanti dedik. Çarpmayacak. Aynayı geçirdik çünkü. Evet. Şimdi az evvel bir soru sormuşlar. Ona cevap vereceğim. Fren yerine neden gaza basılır panik anında diye. Evet. Duralım. Şimdi keskin dönüşlerde, ondan sonra karşılaşmalarda, yani kritik noktalarda ayak hep frenin üstünde beklemeli. Eğer gazın üstünde bekliyorsa, basmasa bile, mesela dönüş yapıyoruz ya, o sırada karşımıza bir çocuk çıksa, sen refleks olarak orada ayağının nerede olduğunu düşünemezsin. Direkt basarsın. O yüzden de gaza basarsın. Kritik noktalarda ne kadar durum kritikse o kadar ayağımız frenin üstünde bekleyeceğiz.
Devam edeyim.
Evet, çıkabilirsin bir yandan. Bir şey daha, onu da şimdi ayağımla göstereceğim size. Tam sağ, tam sağ. Evet. Şimdi bak, karşılaşmaları da hemen anlatalım. Gelen araçla duran aracın arasına direksiyonumuzu soktuğumuzda sığıyorsa geçeriz. Şimdi şu dönüşü yapacaksın. Ayağın gazın üstüne geçmeyecek. Tamam mı?
Tamam.
Sağ aynamız, evet, kaldırımı geçti.
Güvendeyim.
Tam kır. Bak bir eğim var, hızlandırıyor seni, gördün mü? Azıcık fren kullanırsan ne kadar güzel dönüyorsun.
Hı hı. Hı.
İşte bu. Ha, burası eğim yukarı olsa mecbur belki biraz gaz ister ama eğim aşağı bak. Şimdi burada bir duralım. Ben bir şey göstermek istiyorum. Arka müsait. Evet, şu ayak hareketlerimizi göstereceğim. Pedalı bana bırakır mısın? Evet, otomatik arabalarda gazla frenin tam ortasına topuğumuzu koyuyoruz. Gaz, fren, gaz, fren. Bu egzersizi önce dururken, yani kalk, dur, kalk, dur, kalk, dur şeklinde 50-100 kez yapın ama pedallara bakmadan yapın. Daha sonra müsait olan bir yerde arkanızda araç gelmezken normal vitesinizi drive'a alın. Kendi kendinize olabilir, yanınızda birisi olabilir. Hızlı bir şekilde deve cüce oynar gibi kalk, dur, kalk, dur. Yani arabayı sürerken kalk, dur yapın. Topuk yerde olacak, sabit olacak, değişmeyecek. Bunu bol bol yaptığınız takdirde fren gaz karıştırmazsınız. Hadi bakalım, şimdi sen de frene bas. Bunu sen de kendi aracında çalışabilirsin. Çok iyi bir egzersiz. El frenimizi indirelim.